Oğlum, bu sabah sohbetine doyum olmuyor. <laughs> Ama ya olur mu böyle, biraz yüzünü toparla. Sanki her gün evden bir cenaze çıkmış gibi.
Efendim? Hanımefendi.
Ne oldu Bülent'ciğim?
Size bir şey gösterecektim.
Anneciğim izninizle. Gel şöyle geçelim. Ne oldu yoksa buldun mu Halil'in arabasını?
O konuda emniyet bizden önce davrandı ama ben de başka bir şey buldum. Halil'in arabasını takip edeni buldum.
Aa, ne diyorsun sen Bülent yahu? Aferin be sana. Aferin be, bravo. Neriman Sultan. Her şey yoluna giriyor.
<laughs> Ne oluyorsun deli oğlan, dur ya. <laughs>
Rengin. Rengin. Hadi artık.
Ya anne beş dakika daha zaten şurada oynayacağım.
Tamam beş dakika. Hadi.
Merhabalar Yasemin Hanım. Bir beş dakikanızı ayırır mısınız bana? Bir şey gösterecektim size de.
Ne göstereceksiniz?
Emin olun sizin için çok önemli bir şey. Buyurun oturun. Ben sizin değerli zamanınızı boş harcar mıyım hiç? Şimdi kaybolan Halil Bey'in arabasını polis bulmuş. Bir de o gün peşinde başka bir araba olduğunu tespit etmişler. O arabada da kim olduğunu bilmiyorlar henüz.
Yani onlar bilmiyor da biz biliyoruz. Ama sakin olun. Biz bu görüntüleri bir kuru yemişçinin kamerasından aldık. Çok şükür silinmeden alabildik yani.
Bu... Bunun bir anlamı yok ki. Ben sadece arabayı kullanıyorum. Bir şey ifade etmiyor.
Yani orasını ben bilemem artık da işte polis size sorular sorar. Siz isterseniz cevap verirsiniz, isterseniz vermezsiniz. Belki hiçbir şey olmaz. Belki çok şey olur. Benim dediğim şu, yani bu riski almaya değer mi? O gün ne olduğunu siz biliyorsunuz, ben bilmiyorum. Yasemin Hanımcığım, karımı bana geri verin. Ben de bu videoyu silip bir daha da ömür boyu karşınıza çıkmayayım.
Hah, geldiniz mi? Gelin gelin.
Fidancığım hadi eve gidiyoruz. Zeynep'ciğim.
Ah.
Hadi dedim.
Ne yapsan olmuyor gözüm, terk etmiyor bizi hüzün. Bir macera yaşamak dediğin küçük zamanlar harmanı, sevindiğin, üzüldüğün. Hatırlamaktan ibaret hatıralar nihayet, tesellisi çok zor sözün. Ne gemiler yaktım, ne gemiler yaktım, o kadar yandı ki canım sonunda karşıdan baktım. Ne göreyim kendime yıldızlardan daha uzaktım.
Zeynep. Zeynep hadi. Zeynep. Zeynep. Hadi.
Anne lütfen gitme bizimle. Arkadaşımı nereye götürüyorsun?
Geri getireceğim ben onu.
Hadi.
Bu kızı yeniden büyütmeliyim, kor ateşlerde yürütmeliyim, değirmenlerde öğütmeliyim. Farkındayım, farkındayım. Bu kızı yeniden büyütmeliyim, kor ateşlerde yürütmeliyim, değirmenlerde
Zeynep hadi. Gel bir tanem. Gel. Zeynep. Hadi, hadi Zeynep. Hadi. Hadi.
Kaybetmeliyim, aşk uğruna harp etmeliyim. Bu kızı yeniden büyütmeliyim,
Niye izin verdin gitmelerine? Niye?
Kendini seçemiyorsun, bırakıp kaçamıyorsun. Yazmadın bir hikayede, uzun ya da kısa vadede az biraz keşfediyorsun. Öteki olabilmeyi, yerine koyabilmeyi, geride durabilmeyi öğreniyorsun. Ne gemiler yaktım, ne gemiler yaktım, o kadar yandı ki canım sonunda karşıdan baktım. Ne göreyim kendime yıldızlardan daha uzaktım. Bu kızı yeniden büyütmeliyim, kor ateşlerde yürütmeliyim, değirmenlerde öğütmeliyim. Farkındayım, farkındayım.
Bu kızı yeniden büyütmeliyim, kor ateşlerde yürütmeliyim, değirmenlerde öğütmeliyim. Farkındayım, farkındayım. Kazanmalı, kaybetmeliyim. Aşk uğruna harp etmeliyim. Bu kızı yeniden büyütmeliyim. Farkındayım, farkındayım. Kazanmalı, kaybetmeliyim. Aşk uğruna harp etmeliyim.